Ben Pikachu kanalından selamlar arkadaşlar. Bugün Minecraft serisinin ilk videosuyla sizin karşınızdayım. Yeni bir Minecraft serisine başlıyoruz. Daha önce söylemiştim zaten. Önceki videolarda. Rise of Nations oynadığımız videoda. Ve de şimdi normalde Hakan çekecektim bu videoyu, ancak sunucu açarken bir sıkıntı oldu. Lan ne yaptım ben? <laughs> Normalde Hakan çekecektik bu videoyu, ancak sunucu açarken bir sıkıntı oldu. O yüzden Hakan'la oynayamadık bu oyunu, maalesef ayarlayamadık. Ayrıca tipim de böyle. O yüzden şimdi tek başıma oynuyorum. Bu seriye başlıyoruz. Çok uzun ömürlü bir seri olmayabilir. Yani ne kadar oynarım, yani ne kadar devam ederiz bu seriye bilmiyorum. Yani en fazla 5-6 bölüm gelecek diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla yani çeker miyiz bilmiyorum bu seriden. Normalde biliyorsunuz ben Roblox oynayan bir kanalım. Eğer beğenirseniz tabii ki devamı da gelir. Ancak yine de yani çok uzun bir seri olacağını düşünmüyorum bu konseptin. Ayrıca daha fazla Minecraft videosu istiyorsanız da aşağıdan belirtmeyi unutmayın. Belki Hunger Games falan oynayabilirim Minecraft'ta, böyle multiplayer serverlarda. Yani onu da duruma göre ayarlarız. Evet, şimdi her <laughs> klasik Minecraft... Aa, ne yapıyorum lan? Neyse. Böyle her klasik Minecraftçının da yaptığı gibi direkt ağaç yumruklamakla başladım. Evet, şu anda tek başıma. Evet, bayağı bir odunumuz oldu şu anda. Şunları da alalım. Biraz sonrasında balta da yapacağız. Bu şekilde. Aa, bir dakika, pardon. Şöyle bir de yok, dur. Aa, bu sadece şeyde oluyor, doğru gerçi. Evet, şimdi bir crafting table yapalım öncelikle. Ya dur, şunu kullanalım. Aa, unutuyorum sürekli, dur. Yanlış tuş. Hayır. Heh, oldu, tamam. Siz gelin. Aa, üzgünüm dostum. Şimdi. Ha, tamam, bunu böyle kullanalım. Öncelikle bir adet balta. Hayır, gene unuttum. Hangi tuştu? Bir dakika. Ha, tamam, bir dakika. Şimdi bir adet, aa, önce bir yapalım. Evet, tamam. Bir adet balta, bir adet kazma ve bir adet kılıç. Sonra Bir tane çapa. Başka, bir dakika. Öncelikle bir tane daha çubuk yapayım. Tamam, gel. Heh. Başka ne yapmalıyım? Ha, kürek, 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 kürek. Sen de bir şekilde gel. Heh. Ve de sen de buraya gel. Siz de buraya gelin. Tamam. Evet, şimdi ilk setimizi yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Önce yapacağız. Birazcık daha ancak şey yapalım. 64 adet odun yetmeyebilir. Evet, birazcık daha fazla odun keselim. Ardından bu sefer evimizi yapacağız ve de evimizi de yaptıktan sonra artık maceralara koyulabiliriz. Bir dakika, çekilir misiniz lütfen? Heh, şey, oha, ne oluyor? Aa, yakınlardaki lav herhalde yakmış bunları. Heh. Oo, evet, FPS birazcık düştü, pardon. Tamam. Güzel. Bu işime yarayabilir. Evet. Taş devrine geçtik. <laughs> Bu neden söylüyorum ki taş devrindeyim daha. Evet, madene girmeden beleşe taş kazma yöntemleri. Aa, bir dakika, düşmem gerek. Lava düşersem. Oh, tamam. <laughs> Oh, çok korktum. Şunları da alalım iyice. Bir dibini sıyıralım önce bir. Heh. Tamam. Şimdi kılıcımızı da aldık. Bu şekilde. Ayrıca bu videoyu büyük ihtimalle edit yapmadan atacağım direkt. Allah! Gel buraya. Aa, çok kastı, çok kastı. Kardeş dur, kardeş. Hayır, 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 hayır. Hayır, gitme, gitme, gitme. Heh, tamam, gel, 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 gel. Heh, teşekkür ederim. Bana çok yardımın dokundu. Şimdi şuraya bırakalım. Bunu buraya, bunu buraya. Sen ihtiyacım olacaksın. Hayır. Heh. Evet. Şimdi koyun. Çünkü biliyorsunuz yatağa ihtiyacımız var. Gel, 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 gel. Seni öldürmek istiyorum. Çünkü zorundayım. Özür dilerim. Evet. Kırmızı yatak yapacağız. Neden peki şey yaptım? Çünkü evet, farklı renklerde koyun bulunca yün rengi de farklı oluyor. Ve de onları aynı renk yapmak zorundayım yatak yapmak için de. Evet. Olur mu böyle? Aa, olmuyor mu? Neden? Neyse. Tamam, bir tane daha. Aa, bir dakika. Ya peki şöyle yaparsam abi. Hayır. Sadece beyaz yünü mü boyayabiliyoruz? Aa, seni boşu boşuna öldürdüm küçük adam. Özür dilerim. O zaman seninle birlikte sonsuzluğa gönderiyorum. Rest in peace. <laughs> Ya bu kadar kötü söylenebilir bir sözcük ya.
Hı, tamam. Elveda. Gel buraya. Aa, seni öldürmek istemiyordum ama yani öldürmek zorundayım çünkü yününe ihtiyacım var ve yün bir tek sana çıkıyor, biliyor musun? Tamam, sen de şuraya gel. Bunu atalım, şu anlık ihtiyacımız olmayacak. Eğer ileride papağan veya tarla bulmazsak. Yani tarla bulma ihtimalimiz kaç? Bir dakika, bir şey mi yanıyor? Ha yok, pardon, şeymiş. Balkabağı galiba. Evet. Aa, yeni şeyler geldi. Ha. Aa, burada arı şeyi var. En son arı polemini kırdıktan sonra başıma çok kötü anlar, çok kötü şeyler gelmişti. Çok kötü anlar yaşamıştım. Aa, selam dostum, ne haber? Evet, sen galiba şuradaki polemden geliyorsun. Merak etme. Hiçbir şey yapmadım. Yemin ederim. Ha, teşekkürler. Umarım ona ihtiyacı yoktur. Hayır. Peki ya böyle? Böyle. Böyle. Hayır, <laughs> olmuyor. Yani özür dilerim. Bir çiçek kırmak zorunda kaldım. Arkadaşınıza iyi bakın. Birazcık farklı olsa da. Bay bay. Evet, şu anda bir adet yüne ihtiyacımız var. Beyaz yün. Ve hala bulamadım abi. Yünü de yaptıktan sonra senin popondan bir şey daha, ha bal değil mi? <laughs> Senin popondan bir şey damlıyor abi. Ne kadar hoş bir söz. Oh no. Yok yok, ben bir şey yap, pardon. Heh. Sadece beyaz bir koyun istiyorum. Lütfen arkadaşlar, bu kadar zor bir şey değil. Sadece bana beyaz bir koyun vermenizi istiyorum yani. Allah rızası için ne olur ya. Hiçbir yerde beyaz koyun yok. Aa, dur, kendime büyük ihtimalle yeni bir şey yapmak zorunda kalacağım. O yüzden bunları alalım. Neden? Neden beyaz koyun yok hiçbir yerde? Neden? Biri bana beyaz koyun vermeli acilen. Hemen bana beyaz koyun verin yoksa burayı havaya uçururum. Evet, tamam. Evet, beyaz koyun yok. Ya beyaz koyun! Evet, cidden beyaz koyun bulamıyorum. Ne yapacağım ben? Sadece bir tane beyaz koyuna ihtiyacım var. Bak, kutsal beyaz koyun. Ya kutsal mutsal tamam, bak umurumda değil. Sadece bir tane koyun verin artık, yeter ya. Ne olur bir tane koyun gönderin bana Allah'ım. <laughs> Akşam oldu ve ben hala koyun arıyorum. Bir yerde koyun yok.
Aman da gel buraya. Gel lan. Sabahtan beri seni arıyorum lan. Sabahtan beri tek istediğim seninle böyle. Zafer. Oh, güzel maceraydı. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen artık <laughs> abone olun arkadaşlar. Yani YouTube Stüdyo'dan baktığıma göre kanalım, yani bu videoyu izleyenlerin %60'ından fazlası kanalım abone olmayan kişilerden oluşuyor. Lütfen videoyu izledikten sonra abone olun arkadaşlar. En azından bari bir like atın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.